Şimdi hatta bir izleyicimiz var. Alo.
Alo.
Alo, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Oo, Samsun'dan, memleketimden. Buyurun.
Ee, ben ben hocama sorumu sorabilir miyim?
Tabii hocam dinliyor sizi.
Hocam selamünaleyküm. Nasılsınız?
Allah razı olsun. Hemşerine nasılsın demedin ama.
Hiç hocam.
Memleketim diye hemen heveslendi.
Aa, ben onu anlayamadım. Özür diliyorum. Ay nasılsın memleketlim? Nasılsın?
<laughs> Teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sizler de iyisiniz inşallah.
Nursel, Nursel Hanım Samsunlu değil mi?
Sağ olun canım, iyiyiz biz de.
Trabzon, Samsun, tamam hemen onlara.
Böyle toprak çekiyor, özlemişim.
Evet.
Evet. Buyurun.
Evet, evet.
Buyurun.
Şimdi sorumu sorayım hocam. Şimdi benim eşim, ben otuz beş yıllık evliyim.
Buyurun.
Şimdi benim eşim biraz böyle, biraz değil mi sorumsuz.
Evet.
Şimdi her şey bana bakıyor. Hem erkek hem kadınım. İki tane evladım var. Şimdi e, evlatlarımı okuttum çok şükür. Şimdi e, eşim sorumsuz, böyle ilgisiz. Çocuklarına karşı öyle diyorum ki, oturuyorum karşı, karşılıklı konuşuyorum. Diyorum ki bak sen böyle böylesin, azıcık kendini değiştir. Çocuklarına karşı, gerek ailene karşı. Bir de böyle çok merhametsiz, çok gaddar. Ee, ben de aksine çok merhametliyim. Bir de ben böyle çok cömertliği, vermeyi çok seven biriyim.
Evet.
Bunlara mesela karşı çıkan biri, karşı çıkan biri. Ee, mesela bir yere gideceğim, işte şunu gerekiyor, götürmem gerekiyor, ne gereği var, niye? Yani hep böyle sorular. Yani böyle anlatamıyorum ya. Bir de çok böyle şey, e, nasıl diyeyim, ortayı bulamıyor açıkçası. Şimdi ailesini hep oraya veriyor, orayı hep düşünüyor. Ve şimdi yani ben de diyorum ki bak aileni de kırma ama kendi aileni de kırma. Ortayı bulman gerekiyor. Yani evlilik budur. Evlilik sorumluluk ister diyorum ama hocam anlatamıyorum. Ne yapmam lazım?
Evi idare etmek, devlet idare etmekten zordur.
Evet.
Onun için e, dengeleri iyi kurmak gerekiyor. Anne babasıyla olan dengesini, eşiyle olan hakkını, e, evladıyla olan hakkını. Resulullah Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve atı külle zi hakkın hakkahu, her hak sahibine hakkını ödeyeceksin diyor. İşte bu açıdan bazıları evini idare edemiyor, eşini idare edemiyor, dengeyi kuramıyor. Siz e, bunu yapıyorsunuz ama biraz zorlanıyorsunuz çünkü karşı çıkıyor diyorsunuz. Karşı çıkması aslında size tamamen teslim olsa çok da rahat edecek. E, bir de inadı var herhalde öyle. E, evet maalesef.
İnat, çok inat hocam.
E, ama hayat otuz beş yıllık evlisiniz, çocuklarınız yetişmiş. Onu idare etmek artık sizin vazifeniz. Huylu huyundan vazgeçmez. Onu düzeltmek için uğraşmayın. Siz bildiğiniz doğruları yapın, onu ikna etmeye çalışın. Böyle götüreceksiniz. Ne olacak? Dünyada her şey dört dörtlük değil.
Şimdi
Yani.
tabii hocam, tabii katılıyorum. Ama hocam çok özür diliyorum. Bir şey daha soracağım.
Buyurun.
Şimdi kızım benim yeni atandı. Diyor ki eve diyor çocuklar baksın diyor.
Çocuklar eve baksın.
Doğru mu? Evet, doğru mu şimdi bu?
Çocukların öyle bir vazifesi yok. Ama kendisinin vazifesi önce sana yıkmış, şimdi çocuklara yıkacak.
Ha, yok. Evet, aynen.
Oh, ya nereli bu, bu adam?
Kaç yaşında?
Ne? Evet.
Bu, bu nereli hocam? Şey, of, lo, of, şeytan bile baş edememiş of. Bir de ben nasıl baş edeceğim?
Aa,
<laughs> Şimdi e, oflular da
ya oflular öyle sorumsuz olmaz ya. Hayır, hayret, şaşırdım.
Çok sorumsuz, çok sorumsuz.
oflu, of, oftan da çok alim çıkmış. Onlar direkt Allah'a bağlıyız derler.
Evet.
Yani şimdi e, hatta şeytan düşünce of demiş. <laughs>
Ay hemşerim güldürdünüz bizi vallahi. Allah da sizleri
Ay.
Evet.
güldürsün. <laughs>
Şimdi Karadeniz, ben de Karadeniz'in eniştesiyim.
Evet.
Karadeniz'i bilirim. Ee, kadınlar hep öyleydi.
Evet.
Şimdi biraz belki azaldı ama sırtında çitleri, sepetleri, dağ bayır çalışırlar. Erkekler kahvelerde otururlar. Laf yaparlar.
Evet.
Öyle, öyle alışmışlar maalesef. Bu bir haksızlıktır. Bunun düzelmesi lazım.
Evet.
Kendi sorumluluğundan kaçıyor, günaha giriyor. Keşke yanında olsaydı. Yanında mı?
Ay yanındaydı. Kendisi şoför, iyi ki de şoför. Yola gidiyor. Yani burada olsa e, bilmiyorum ne olurdu. O yüzden diyorum hocam şimdi e, bu, bu kanalı izlettireceğim gelince çok güzel bir açıklama yapın ki onu böyle ne diyeyim yani çok etkilesin.
Ya şimdi sen kocan yok, şikayet ediyorsun. Ondan sonra da öyle bir açıklama yap ki ona dokunsun, o düzelsin. Ama şöyle söyleyeyim. Sen haklısın çünkü.
Evet.
Bunu hak ediyorsun. Bir, evlenen bir erkek evinin geçimini, hanımının rahatını, çocuklarının eğitimini, beslenmesini, barınmasını tekeffül etmiştir. Bunu üzerine borç olarak kabul etmiştir. Bir erkek bunları yapacak. Kadının evi geçindirme diye bir dinimizde vazifesi yoktur. Mecbur kalmadıkça.
Evet.
Çocukların evi geçindirme diye bir vazifesi yoktur. Mecbur kalmadıkça. Bütün bunlar erkeğin sırtına yüklenmiştir. Onun için mirasta iki tane veriliyor ki bunları yapabilsin diye. İki kat veriliyor. Erkek bunları yapacaksa evlenecek, yapamayacaksa evlenmeyecek.
Evet.
Evlenmişse bunları yapmadığı zaman haram işlemiş olur. Kul hakkına girer, emanete ihanet etmiş olur.
Evet. Evet.
Gönül kırgınlığından ve emanete ihanet etmekten de hesabı ağır olur. O yüzden e, eşlerimiz bizim baş tacımızdır. Ben burada daha önce de söyledim. Kadınlar İslam'a göre evinin kraliçesidir, prensesidir. Erkek çalışacak, erkek getirecek, kadın e, efendim çocuklarının annelik görevini yapacak. Çalışırsa ne ala, çalışmazsa bir erkek kadını çalışmaya da zorlayamaz.
Evet.
Bunu bunu bilecek, ona göre evlenecek. Bunu yapamıyorsa ben erkeğim diye dolaşması da doğru değil. Yani yan gel yat, ondan sonra kadın çalışsın, çocuk çalışsın, bir de orada laf söyle onlara. Bu nasıl bir erkeklik, bu nasıl bir Müslümanlık?
Evet.
Bunlar e, günaha giriyorlar. E, tabii dışarı gidiyor, yoruluyor, ediyor. Size mutlaka bir faydası var. Başınızda olması bile faydalıdır. Allahu Teala e, evliliği kutsal bir müessese olarak, yasa olarak koymuş. Bu evliliği güzel, huzurlu götürmek de iki tarafın vazifesi. Yorgunluğuna rağmen eve geldiğinde de neşeli olacak.
Evet.
Cenab-ı Hak neşenizi, huzurunuzu artırsın. Ee, bu, bunu sen banttan tekrar ona izlet.
Amin.
Benden de selam söyle.
Evet.
Evine, evine sahip çıksın.
Tamam. Aleykümselam.
Böyle bir akıllı, çalışkan hanımefendi bulmuş.
Ay çok teşekkür.
Binlerce şükretsin, secdeye kapansın, dua etsin.
Ay çok teşekkür ediyorum. Hocam hakkınızı helal edin.
Hoşuna gitti değil mi?
Ay çok, hem de nasıl?
Şöyle yapalım mı?
<laughs> Ay.
Ee, şöyle yapalım mı?
Evet.
Eşinizle görüştükten sonra, bu videoyu izlettikten sonra da tekrar görüşelim mi?
Evet.
Bizi tekrar arar mısınız?
Ay evet görüşeceğim. Özellikle aşkım, özellikle bağlanmaya çalışacağım.
Tamam.
Eşim evde olduğu zaman bizzat hocamla görüşmek isteyeceğim yani
Tamam.
Ee, Pazar günü Muhabbet Kapısı e, son program olacak.
mümkünse.
Pazar günü de yetiştirelim o zaman.
Evet, bir de bayramda
Tamam canım.
Ee, bir tatile gireceğiz çünkü.
bayramda bayramda da programımız olacak ikinci günü. Evet.
Ee, tamam,
Tamam.
Pazar pazar
peki.
Tamam.
günü selam söyle.
İyi günler diliyorum.
Evet.
Hocam hakkınızı helal edin.
Sağ olun. Sams- Samsun'a
Helal olsun. Helal olsun.
Hadi iyi günler.
selamlar olsun.
Evet.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.